Yeryüzünde uçsuz bucaksız sözünü en çok hak eden yer Asya stepleridir. Ne bir ağaç gölgesi, ne bir duvar. Ama çayırlar öylesine boldur ki sürüleri adeta yutar. Kış uzun sürer, baharda ise her yer zümrüt gibi parlar. Türkler toprağa değil, göğe inanır. Ekip biçmek onlara göre değildir. Göçerlerdir. Hayvancılıkla geçinirler, özgürce dolaşırlar. Ne ev, ne saray kurarlar. Onlara göre gök kubbeden güzel kubbe yoktur. Öküzlerin çektiği kağnı çadırlarda kuşlar kadar özgür ve mutludurlar. Kayılar da o diyardan bu diyara göç eder dururlar. Ama bir gün anayurtta huzur kalmaz. Kuraklık kavurur, Moğollar savurur. Ve artık karar verilir. Yol Anadolu'ya düşer. İlk durak Ahlat Ovaları'dır. Ardından batıya doğru ilerlenir. Sivas civarlarında bir savaş. Moğollar, Selçuklu ordusunu kuşatmış, imha etmeye hazırlanır. Ertuğrul Gazi, düşünmeden saldırıya geçer. Sayıları azdır ama yürekleri büyüktür. Moğollar geri çekilir. Selçuklu ordusu derin bir nefes alır. Bu beklenmedik yardım Sultan Alaaddin Keykubad'ın dikkatini çeker. Ertuğrul Gazi'ye bir kaftan giydirilir ve Bizans sınırına uç bey tayin edilir. Böylece bir beyliğin ilk kıvılcımı Anadolu topraklarında yanmaya başlar.